gerim gerim gerdim bizi. Sakin ol. Sakin ol lütfen. Lütfen bak. bak. Gamze'ye laf yetiştireceğine figürlere yetişsen biraz. Yangına körükle gitme Arkadaşlar bu Alman işini mahvetmeyelim ya. İyi tamam de her şey ben ya ya? ne ne Bir şey de ya. Biz biz şey ya bakın hocam dinleyin. Ne diyor bu? anlamadım ki. Bu şekilde çalışmaya devam edemeyeceğinizi biliyorsunuz değil mi? Etmeyelim o zaman hocam. Almanya'ya gideceğiz diye sinirlerimiz bozuldu. Zaten benim ne işim var Almanya'da? Ben gelmiyorum Almanya'ya. Siz istediğinizi yapın. Kızlar. Özge saçmalıyorsun farkında mısın? Kimse gruptan çıkmayacak. Hep birlikte gösteriye çalışıp Almanya'ya gideceğiz. Bu konu kapansın artık. Yok ama Oktay. İrem haklı. Almanya'ya gitmek için birbirimizi kırmaya hiç gerek yok ki. Uzatmayalım lütfen. Sorun benim. Tamam. Ben yokum bundan sonra. Çok isteyen gitsin beleş Almanya seyahatine. Bu saatten sonra Almanya benim doğumumda değil hocam. Boşuna uğraşmayın hocam. Zincir zaten kopmuş. Ya grup kavga etmiş. Barıştırmaya çalışmanın bir anlamı yok. Zira bu daha büyük kavgalara zemin hazırlamak, husumetlerini ertelemek olur sadece. Zafer Bey, onlar düşman değil ki arkadaşlar. Neyi değiştirir bu efendim? E gördük işte, geçinemiyorlar. İki günde ortalık birbirine girdi. Bugün Volkan hocamıza, yarın Almanya'daki kardeş okulumuza rezil olacağız demek ki. Bu kadar olumsuz olmayın lütfen. Olumsuz değil. Gerçekçiyim efendim. Oralara kadar gidip Büyük Zafer Lisesi'nin adına kimsenin leke sürmesine izin veremem. Bu ihtimali bile kaldıramam. Onlar bizi en iyi şekilde temsil edecekler. Şüpheniz olmasın Zafer Bey. Şüpheliyim ne yazık. Bu şekilde Almanya'daki temsile katılamayız. Yapılacak bir tek şey var. Öyle mi? Nedir? Daha vakit varken gösteri için başka bir grup hazırlayacağız. Yani bu grup iptal mi? Biz Almanya'ya gidemeyecek miyiz hocam? Ne yazık ki şansınızı yitirdiniz oğlum. Bu konuda karar vermek için acele etmeseniz. Ee? Mücadele etmeye değmez hocam. Biz de zaten vazgeçmişiz. Evet, evet şey hocam. Hadi doğru söylüyor. Ben de yok. De Arkadaşlar var ki zaten geçmek hocam gitmekten. Bunlar hiçbir bir yere gitmez ya bak. Hadi hadi. Uçak kokuları var hep bunların açığında. Acele etmediğim ortada. Volkan Bey, yeni grup için seçmelere vakit kaybetmeden başlayalım efendim. Peki hocam. gitmek önemli. Niye abi? Yeni bir ülke görecektik işte lan. Ben daha hiç yurt dışına çıkmadım biliyorsunuz. Biliyoruz biliyoruz. Çıkma girişimlerini de biliyoruz. <laughs> daha hiçbirimiz çıkmadık abi. Tamam işte. Bu bir fırsattı. Hep birlikte olacaktık orada. Beraber eğlenecektik. Çok eğlenceli olacaktı ya. yaklı Bu fırsatı kendi ayağımıza teptik. Gamzenin ayarlı desek daha doğru olur. Özge Gamze ile alıp veremediğini anlamıyorum. Ben de senin bu korumacılığını anlamıyorum. Gamze söz konusu olduğunda her zaman bariz onun tarafındasın. Yalan mı? Ben kimsenin tarafında değilim. Ama olmalısın abi. Yani ben diyorum ki bizim tarafımızda olmalısın. Şöyle oturmalısın mesela. Otur otur otur. Çünkü bu mesele de Gamze değil. Özge haklı. Değil mi arkadaşlar? Abi Özge haklı zaten, zaten. ben yani evet, uzun bunları soruyorum. Doğru, haklı. Ya hepimiz oradaydık abi, Gamze resmen olay çıkarttı bugün gördük, durduk yere yani hiçbir şey yokken. Yani. Özge uysal bir insan zaten, yapmaz ki öyle bir şey. Ya neyse ne ya işte, burada mı konuşacağız? Hadi yürüyün kafeye gidelim. Ben Sibel'e bakıp eve kaçacağım. Benim canım istemiyor, siz gidin. Hadi hadi gidelim. Benim de keyfim kaçtı Hadi ya. Hadi ya. görüşürüz o zaman. Sıkıldım Kaçtım ya, daral geldi hadi. be. İrem, eğer vaktin varsa birlikte bir şeyler yapalım mı? Fırat. Hiç sırası değil. Zaten canım sıkkın. Hıncımı senden çıkarmıyorum. Hadi İrem. Hadi gelmiyor Hadi musun? Yürü. Ya İrem. Ya ben sürekli onu haddini bildirmek zorunda mıyım? Kızım tamam bırak artık. Ya Özgen'in huyunu suyunu bilmeyen kalmadı. Bulaşma işte başın ağrımasın kızım. Düşünme artık. Kafamı yoramam zaten onunla. Düşünecek daha önemli sorunlarım var. Hadi kalk bize gidelim. Laflarız biraz. Hadi Büşra da geliyor. Ya, yok vallahi kızlar. Başka zaman. Canım hiç istemiyor. Bu benim için öp. Tamam sen bilirsin. Görüşürüz. Kızlar. Fikrimi değiştirdim. Ben de geliyorum. Ha şöyle. Gamze. Sana verdiğim notları geri verir misin? Çalışmam lazım. Al ah, sağ ol. babasını Mavi Sakal diye biri arıyor durmadan abi. Olmadık iftiralar savuruyor. Gerçi babası aydınlık kafalı bir adammış ama ne de olsa morali bozuluyor adamın. Ve tabii onun moral bozukluğu ve daya da yansıyor. Perişan durumda. Mavi sakal mı dedin sen? Hangi enayi telefon bu kendine mavi sakal diye isim takar be? Çok komikmiş lan. Hiç işte. Mavi sakal değil mavi salak herhalde bu. <gülüyor> <gülüyor> ya amma makaracısınız ya. Takıldığınız şeye bak. Mavi sakal, mor sakal ne fark eder abicim? Önemli olan Eda'nın bu telefonlar yüzünden evde sorun yaşıyor olması. dakika gelsene Abi, Saffet bizi tanımıyor artık galiba. Öyle. Selam bile vermiyor. Baksana. Evini kaptırmasın. Kafasını toplasın gelsin diye beklerken şimdi biz suçlu olduk ya. İşe bak. Saffet kardeşimizin bu işe henüz kafası basmadı ama merak etme. Yakında anlayacak çıkarlarını kafasıyla düşünse çoktan anlardı zaten. Ama herif kafasının zekasının emrinde değil ki, kalbinin duygularının emrinde. Annesi oldu mu işin içinde herifin nevi dönüyor, aklını kaybediyor. O depodaki kutup soğuğu bile aklını başına getiremiyor. Öyle vallahi. Abi ne oldu? Bir sıkıntım var? Ya Koray. Sende Gamze'nin telefonu var mı? Yok abi nereden olsun? nasıl bulabiliriz ki? Abi ne yapacaksın Gamze'nin numarasını? O kız Oktay'ın mantasıydı biliyorsun. Yani duyarsa... Oğlum saçmalama be. kurabiyeler için teşekkür ederim diye arayacaktım. Aramasak kayıp değil mi? Ben yarın dersen çıkınca teşekkür ederim abi. Olmaz. Yani benim de teşekkür etmem lazım. Kıza eşeklik ettim biliyorsun iki seferdir. Özür falan dileyeceğim. Sen bilirsin de şimdi arkadaşlarına istesek Oktay'ın kulağına gider. Hı hı. Durduk yere tadımız kaçmasın. Tamam boş ver yani. Sen şimdi depoya git. Benim biraz işim var. Ben arkadan gelirim tamam mı? Ben çıkıyorum Zafer Bey. Siz gelmiyor musunuz? Aa, benim biraz daha işim var efendim. İyi. Hadi yarın görüşürüz. Görüşürüz efendim. Şimdi çıksam karşısına ben de yüzüğü size geri verecektim diye buyurun deyip uzatırsa bana. Ne derim ben? Buyurun. Şebnem Hanım. Siz mi geldiniz?